Bunu flaşı açık nasıl bırakıyoruz ya?
O flash kendini açıyor zaten.
Açma daha, gece karanlık.
Bas.
He?
Bas.
Neye basayım?
Ya çek.
Çekmiyorum kızım, video çekiyorum ya.
Ya açsana, açılmıyor.
He?
Açsana, açılmıyor.
Sefa çay içiyor mu?
O oynuyor şimdi, bir daha gelmesin herhalde. <laughs> Şuna bak. Müziği niye kapattınız?
Müzik niye kapandı ki?
Bakayım ben.
Aa, ben senin şeyi kapattım da benimkini açtım.
Öyle mi yaptın?
Öyle yaptım da niye bu kapandı?
Kapat kapat.
Aa, seninkini bırak.
Benim telefon mu kapandı?
Ben kapattım.
Hep mi kapat?
Hep kapattım.
Niye?
Başka türlü çıkamadım ki. Nasıl bir çıkacaktım?
Orada zaten müzik ekrana geliyor.
Bu Bluetooth'u kapat.
Açılmadı ki daha.
Bir dakika, şey mi bitti kız yoksa?
Şarjı bitmişti.
Şarjı da bitti.
Şarjı mı bitti? Kapandı mı?
Evet.
Hani şarjı vardı bunun?
E vardı, ben taktım sabah şarja.
Ali bitirdi.
Hı, aferin.
Ali bitirmiştir.
Aferin size.
Başa alsana.
Ne alacaksın? Ne alacaksın söyle lan.
Sen şu videoya devam et.
Bitirmiş.
Gittiğin zaman ne yapacağımı değil de.
Yok, bilmiyorum. Ben video çekmedim.
Gittiğin zaman sadece şunu çevir yeter.
Ne tarafa?
Kaç liraymış?
Saat yönünün tersine çevir.
Anne bu tarafa mı?
Saat yönünün tersine tarafı.
Bu taraf.
Saat böyle çalıştığına göre sen böyle çevireceksin.
Tamam, bu taraf mı diyorum daha ben de.
Böyle çevireceksin.
Mama.
Ha. Sağ taraf
E karanlık ki, niye çekiyorsun boş yere?
karanlık o. Ama flaşın yanması lazım ya. Flaş kendisi direkt yanma özelliği olması lazım.
Onu ayarlayacağım da olacak.
Ne bileyim ben. Ne oldu ne ki? He?
3 milyonun var mı?